Sergen. Ben Musa. Biz SerMus. Biz SerMus. <laughs> Lan kendine gel. Kendine gel. Evet arkadaşlar, bugünkü videoya hoş geldiniz. Sergen böyle bir açılış yaptı. Niye bilmiyorum, çocuk kendinden geçti. Tamam yeter. <laughs>
Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün herkes böyle tek elini tek başına sokuyor da.
Elimizi sokacağız buradan.
Biz ikimiz beraber ortaya bir şey koyacaklar.
Böyle elimizi sokacağız. Kim bilirse o ibne olacak.
İkimiz tahmin etmeye çalışacağız.
<laughs> Kim bilirse ibne oluyor arkadaşlar.
İkimiz. O oradan konu sokacak, ben buradan.
Biz böyle kolumuzu soktuğumuz zaman ne çıkarsa bileceğiz.
Böyle ama buradan bakmayacağız. İbnelik yok.
Böyle ibnelik bakıp yok.
Bakın buralar açılıyor ama biz bakmayacağız. Adam yok diye.
<laughs> Çünkü malzememiz tek bu var. Başka malzeme yok.
Hadi bakalım o zaman başlayalım.
Şimdi arkamızı dönüyoruz. Rejiler bir şey koyacak. O arkada hazırlamışlar.
Aynen. Harallar. Derman aradım derdime aşkın ile. Koydunuz mu? Üçten geriye sayalım lütfen, başlayalım. 3.
2, 1.
Maske.
Evet.
<laughs> Maske.
<laughs> Ben Allah aşkına yumurta kabı diyecektim.
<laughs>
<laughs> Vallahi ben yumurta kabı diyecektim.
Bu bizim evden gelmiş. Atın bunu.
<laughs> Belli bu sizin evden gelmiş.
<laughs> Sezer onu çantaya koy. Vallahi ben çatır çutur sokacağım elimi.
3, 2, 1. AirPod.
Evet.
Bir dakika, ben elimi sokmadan içine koydu.
<laughs> Ondan öyle değil, ondan öyle değil. <laughs> Az önce de o ne yaptı?
Bu şu bakın bütçemiz de var ha. AirPods'umuz falan var.
Yani biraz pahalı işte.
O kadar fakir zannetmeyin bize. <laughs>
Atıyor arkadan adam tutmak için canını veriyor. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar.
1-1 1-1 çok hızlı.
Mal diyorlar bizi.
Gel. 3 2 1. <laughs> Soka.
Nerede ki? Şuraya bir yere gitti sanki ama. Düşmüş oğlum.
Düşen. Kolonya. <laughs> Kolonya. Nasıl bildim?
Ben tutamadım bile.
Ben hemen bildim.
Arkadaşlar şuradan kaydı gitti, elimden kaydı gitti, fark ettim. <laughs>
2-1. Ben
Tamam mı? Başla.
bir dakika benim.
Aaaa! <laughs> Bu ne?
Dur dur. Demek ki belli bir şey.
Diken.
Evet.
Oğlum bu ne, nasıl battı?
<laughs>
Isırgan.
Bir daha bakın, bir daha bakın değil.
Gül. Gül dikeni. Yaprak. Ağaç.
Oğlum elimize bak.
<laughs> Allah çasının deli o yarım.
Aa!
O yerden yarım. Başka bir amacı olamaz.
Oğlum bu diken, bu böğürtlen dikeni değil mi oğlum?
Diken bu oğlum.
Tamam tamam, diken işte.
Gel bitsin bu zalimsiz. Allah!
Bir şey diyeceğim, bırak. <laughs>
Şimdi arma.
Bir şey diyeceğim ama böyle yapıyor, böyle yapıp alıyor abi.
Ya vallahi billahi elimi koymadan bildim.
Bir dakika, buna ceza vermek gerek. İnce bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece, bilmiyorum ne çekil.
Bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum.
<laughs> Ben başlıyorum.
Kendi havasına.
Kedim olmasa aynen. Ama iki <laughs> bir şey diyeceğim, ikimiz beraber bileceğiz.
<laughs> Elimde niye beni itikliyor? Beni itikliyor mu?
<laughs> Boyum böyle kardeş. Burası.
Kaldır.
Allah cezanı versin lan.
<laughs> Arkadaşlar prodüksiyon.
Masa örtüsü bulamadık da bunu serdik altı.
<laughs> Prodüksiyon. Ya oğlum bak böyle görürüm ama görürüm, itikliyorsun ki öyle gördüm.
<laughs> Baktım baktım. Bunu alın, bunu alın buradan. Neydi o?
Kay kay.
Bunu alın sonra koyun.
<laughs> Mal itikliyor o zaman gözüküyor, itikleme o zaman. Biraz ileride oynayak gel. Zalim oy gelin o.
Dur dur, mal mısın lan?
Evet arkadaşlar başladı mı? Zalim oy gelin oy oy oy. Başladı.
Ya sen piç.
Başladı başladı. Kimin suyunu hisseder.
Hayvan ya.
Alet dumbbell. Tahta dumbbell. <laughs> Bir şeyim arkadaşlar.
Bir ciddi bakıyorsunuz.
Balon.
Balon. İkimiz iki aynı anda.
Aynı anda. Balon.
Eşitiz şu anda. Nereye gitti balon?
Önden çıkart önden. Yandan çıkartma oğlum, kıracaksın şimdi.
Patlasın.
Prodüksiyonu patlatacaksın. Mal mısın?
Ne?
Dikkatli mi olalım?
Ne lan bu? <laughs> İğrenç şey. <laughs>
Ay, yarısını sen al yarısını ben. Ne bu amına koyayım?
Bir dakika bir şey diyeceğim. Ben biliyorum.
Ben incir.
İncir ikiye bölünmüş.
Bu ne ya? Bu ne? Bu ne reji? <laughs> El.
Ben de el diyecektim. Bu ne?
Altta bir şey var kanka.
Ne bu ya?
Delikli tahta. Bu tahta.
Tahta aynen. <laughs> Elime vurdu. Elime vurdu.
<laughs> Kanka tahta.
Ama ne?
Ne delik var burada? Ne bu amına koyayım?
Şu ortasında bir tane yırtık var. Şöyle. Bakın siz de görün şöyle.
Elim girdi benim elim girdi. Durun nereye gitti?
Harala benziyor. Ne bu ya?
Bu bir şey.
Tamam ben bunu.
Aynen. Ben de çıkardım gibi sanki ama. Yanlış söyleyen elensin.
O zaman tamam gel.
Aynen.
Hatta bir tane şöyle yere bırakalım.
Aynı anda 3 3 2 3 tahta.
Gel söyleyelim. 1, 2, telefon tutucu. Telefon tutucu.
<laughs> Ben bilemem. <laughs> Tahta nereden çıktı oğlum?
Hangisiydi?
Ben tahtayı sizden yemiştim.
Aa. Bakayım.
Yanlış söyledim ya telefonu tahtayı. Terliğim.
Bakın bakın.
Beni bekle Sergen, beni bekle.
Beni ilgilendirmiyor. Ben bakarım. O orada terliğimin altını temizle.
Ya Sergen beni bekle, hayır ya.
Bu ne lan?
Ben de bakarım o zaman.
Yaprak ama ne yaprağı? Ne yaprağı bu?
Bizim dış cepheden çalınmış bu arkadaşlar. <laughs> Tel bu.
Ha.
Şey teli. Sıva teli.
Turuncu hatta turuncu.
Turuncu sıva teli. Ben bildim. Geç o işi. Tel dedim bir kere ben.
Ben ama üzüm yaprağı zannettim şey. İncir yaprağı zannettim. Bu ne oğlum ya?
Bizim restorandan çalınmış.
Oğlum millet tarantula falan koyar. Benim koyduğum bak.
<laughs> Bizde fakirlik.
Bu ne lan? Ha.
<laughs> Fakirlik arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Fakirlik.
Terbiyesizler ya. Adam gibi şey koyun lan. Musa ben alamıyorum.
Benim <laughs> koltuğuma koyayım bir anda elimin dibinde koymuşlar.
<laughs> Yeter ben bunu buldum.
Ben de buldum.
Kay kay.
Aynen.
Kay kay. Kay kay.
Morty kaykaykım.
Ne alaka kapuska?
<laughs> Ne alaka kabuska bilmiyoruz artık. Morty kaykaykımı koymuşlar.
Ne alaka kabuska ne var acaba? Aha.
Anam bu ne lan?
<laughs> Bir şey batıyor.
<laughs> Ben buldum.
Ben de ayıktım. 3, 2, 1, 0 G.
Süpürge.
<laughs> Süpürge diyor, böyle bir şey yok.
Oğlum çok kolay oluyor. Bu ne oğlum?
Allah'ın ordusu süpürge diyor.
Sen ne dedin?
<laughs> Süpürge.
Ne?
Süpürge.
Süpürge işte.
Sen süpürge dedin. <laughs>
Süpürge.
Çocuk bir şey buldu arkadaşlar. Ya benden önce başladım. Bu ne oğlum, nerede?
Oğlum ben göremedim bile.
El, el.
<laughs> El harbiden.
<laughs> El.
Bir şey diyeceğim, bir şey yok değil mi?
O burayı çekiyor mu İslam? <laughs> İslam burayı çekiyor mu?
Bir şey diyeceğim.
<laughs> İkimiz aynı anda orta parmak hadi. 3, 2, 1.
Hayır hayır. Oğlum içinde hiçbir şey yok, yemin ederim.
Oğlum nerede bu? Aa ben...
Bakma içine.
Vallahi baktım da bulamadım. Nereden?
Prodüksiyon yırtılıyor, prodüksiyon yırtılıyor.
<laughs>
Bakma burada.
Vallahi bakma bir şey yazıyor ya.
Bir dakika kes burayı. Oğlum burada bir şey yok. Ben cevabımı vermek istiyorum, bir şey yok.
O vallahi çarpsın. Bir şey yok oğlum, bu ne?
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Hırka. Hırka. Hırka.
İlk ben bildim. <laughs>
Buna koyulmuş.
Ben öndeyim ha.
Çanta.
Bir şey diyeceğim. Ben de direkt söyleyecektim ya.
Bitti. Kaç kaç oldu? 4-4 mü?
4-4 oldu. Oğlum bilemeyeceğiz bir şey koyun şuna.
Ben ne başmış? Bu video var ya tam boşluk ya.
Yine yok olan şey.
Var, ben tuttum gel. Bu kadar basit bir şey olamaz.
Bir dakika bu ne lan? Oğlum bir şey diyeceğim.
Anlayamadın mı?
Bu ne? Neyin şeyi bu?
Anlamı ne? <laughs> Bunun anlamı ne abi?
Gerizekalılar. Bunu nereden buldunuz?
Sünger ne bu?
İnşallah bizim bir şeyimizin şeyi değil. <laughs> Şerefsizler ya.
<laughs> Bizim mikrofonları süngerlerini çıkarmışlar.
Başlatak mı ya?
Niye?
Tamam basın.
Koydunuz mu?
Tamam mı?
Ananı sikeyim.
Bu ne lan?
<laughs> Canlı mı öyle? Kuyruğu tuttum ama hafiften tahmin etmeye başladım sanki.
<laughs> O oynuyor.
<laughs> Ağzında öyle tutmaya çalışıyorum.
Hayvan gibi elini sokma dur. <laughs> Oğlum. Ne bu?
Ben buldum. Elini sok, elini sok, elini sok.
Tırmalamasın ne bu?
<laughs>
Ne bu? Ya dur oğlum.
Elini sok, elini sok, korkma, korkma.
Dur.
Elini sok. <laughs>
<laughs> Kabul ettim. Ne buldun mu?
Kedi.
Ne?
Kedi. Nereye kayboldu?
Oğlum kediyi nereden buldunuz lan? Kedi bulmuş ha.
Dur dur, mama yiyor, mama yiyor, bırak. Ha, mama yiyormuş lan. <laughs> O yüzden mi sabit duruyordun göt? Kuyruğu tuttuğumda anladım arkadaşlar. Ama Sergen'i korkutmak istedim biraz. Tamam sen gel şimdi mamayı köşede ye kanka. Hazır mı? Evet yavaş.
Bu ne lan? Bir şey diyeceğim oynuyor.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyor gibi dedim oğlum.
Ya oğlum adamsınız. Çocuğu koymuş.
Bu ne lan içindeki? Gel lan buraya. Miraç değil mi lan bu? Şeref.
Çocuğu koymuşlar buraya.
Kıtı kıtı.
Miraç çıktı.
Miraç kameralara el salla bakayım.
Kutupta büyük hissediyorum.
<laughs> Miraç dans ediyor, Miraç dans ediyor ortaya.
Biri hadi gel.
Miraç sen burada şıkıdım şıkıdım oyna. Biz de senin arkanda oynayalım.
Hadi gel. Hadi biz de videoyu kapatalım hadi. Oynama şıkıt.
Aha, atlayacak oğlum, manyak mısın?
<laughs> Bir videonun daha sonuna geldik.
Kameraya bakarak oyna.
Bu tarz videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle.
Görüşürüz. Bu kadar mıydı lan?